Aa.
Oraya koyun annen.
Merhabalar herkese. Hayırlı akşamlar. Çocuklar tohum ekecekler saksılara.
Evet.
Aldık.
Çilek, kıl biber, nane, salatalık ve domates.
Evet, bir de çeri domatesi.
Tamam.
Babası birazcık toprak dolduruyor.
Bir dakika yapma. Önce babam bu kumu doldursun. Hemen bunları açmaya çalışma. Wow. Ben de elleyebilir miyim?
Elleyebilirsin tabii ki.
Aa. Vay. Abla sen elleme. Tırnağına burası kollarından geçmez.
Yok yok, geçer geçer, bir şey olmaz. Değdirsin.
Ben ojesiyim.
Evet, Aymine bugün ilk kez oje sürdü.
Şimdi ben domates ekmek istiyorum.
Yetmez mi?
Alın.
Şimdi öbürünün üstüne.
Çiğ döküler. Üstüne de.
Şimdi tohum mu dökeceğiz?
Hı hı. Hangisini?
Hangi tohumları dökelim?
Ben bunu. Ben bunu.
Domatesle çileği mi?
Şöyle yarım yarım yapalım. Bir tarafına bundan, bir tarafına bundan bakalım.
Ama 5 tane var.
Tamam. Birini üçe böleceğiz.
Bence domatesle salatalığı bir tane yapalım.
Beraber.
Dediğin gibi ikiye bölelim onu.
Tamam. Önce hepsini açmayın.
Dur, önce babanın elindekileri.
Dökülür, kaybolur.
Baban açsın, biriniz dökün. Babanız söylesin.
Ben dökeceğim.
Ama bunlar kötü dökerse şey olur.
Ben dökeceğim.
Şunun içine dökelim diyecektim, az delikmiş. Çok az içinde yani. Bir yere topu dökerseniz orada kalır.
O zaman şöyle yapalım. Baban döksün, siz üstüne toprak dökün, olur mu?
Tamam. Olur.
Veya avuçlarına dök azar azar.
Hı hı.
Onlar döksünler.
Aymen öyle açmayacağım.
Bunlar ne?
Anneciğim direkt üstüne serpeceksiniz toprağın.
Bu neydi?
Öyle açma.
Neden ki?
İşte daha tohum ya.
Üstüne atacağız daha.
Üstüne tekrardan toprak konacak.
İçi boş mu?
Göstersene.
Ben yapacağım.
Hangisinin o? Salatalık mıydı?
Salatalık.
Salatalığın tohumu böyleymiş.
Bak.
Birazını Aymine'ye, birazını Kubilay'a ver.
Şuraya kadar. Şöyle karışık.
Ben de.
Bak babanız buraya çizgi koydu parmağıyla.
Böyle bir oraya değil. Hepsini attım ben. <laughs> Böyle Aymen sen de öyle atmışsın. Öyle atmayacaktın ki. Böyle böyle koyacaktım ben.
Hah, evet bak şöyle dağıtarak.
Dağıtarak. Al. Dağıtacaksın. O tarafa değil. Çizgi çektim buraya, bu tarafa.
Benden tarafa domates ekeceksiniz.
Şöyle.
Ben elimden alıp koyuyorum.
Bunların hepsi birden büyürse
Çok mu oldu acaba? <laughs> İlk kez yapıyoruz biz de.
içinde boş olanlar var.
Evet.
Ha, gerçi hepsi tohum olmaz değil mi?
İçinde boş olanlar vardır, dolu olanlar vardır.
Tamam. Dur Aymineciğim, birazdan bir şu tarafa şey de yapın. Domates de yapın.
Dur. Şöyle karıştıralım biraz.
Domates alayım.
Al domatesi.
Açayım onu.
Domates alayım. Böyle.
Domates de çeri domatesiymiş.
Bakalım domatesin.
Küçük küçük.
Evet, küçük küçük çocukların hoşuna gider.
Tel domates.
Açabilirsek.
<laughs> Avuçlarını açtılar, bekliyorlar.
Makasımız yok mu?
Getireyim. Nasıl meraklı, heyecanlılar. <laughs>
Ben heyecandan titriyorum.
Bakalım. Bu da böyleymiş.
Açık mıymış o?
Farklı markalar ya.
Bir avucuna döksene, bir tohumuna bakalım.
Vallahi.
Bir dakika, tohumunu bir göstereyim.
Aa, minicik.
Domatesin çekirdekleri, hani siz böyle yemiyorsunuz ya domatesin içindeki çekirdeği.
Bakayım mı?
Hı hı.
Onlar.
Bu tarafa atacaksınız.
Benden tarafa.
Çekelim böyle. Bu tarafa böyle karışık. Serpeceksin. Elinle tek tek at etrafına. Dağıt.
Bunlar benim de görmüyor ki elim.
Şöyle şöyle.
Elin görmüyor mu? Elinle şey yap, hani
Üstten biraz alalım.
Ekele.
keklerin üstüne susam falan döküyoruz ya, o şekilde.
Ben elimden öp. Öp.
Böyle tuz eker gibi, susam eker gibi.
Aç avucunu koyayım. Şu şekilde yapacak. Aymine bak böyle. O ne?
Sinek geldi ya, onu yakalamaya çalışıyor.
Yakalasın. Gel Aymine, sen onu bırak.
Hadi.
O kovarsın sineğini. Al buradan.
Hadi Aymine, toprak al.
Al Kubilay sen de. Dökmeden.
Ben zaten domates yap, ben de salatalık yapayım.
Evet. Öyle at, karıştırmadan.
Karıştırma, direkt dök.
Elini çırpma. Daha atacağım bir sürü. Direkt üstüne koy.
Hı, bak Kubilay güzel yapıyor. Aymine Kubilay'a bak, o şekilde yap. Biraz daha yapsın mı Kubilay?
İlk defa böyle yapıyoruz. İlk defa.
Bu taraflara at. Bu taraflara. Kum at bu taraflara. Toprak at.
Fırlayalım önce bir.
He?
Anne fırlayalım.
Dur. Şöyle.
Tamam, bunu kenara koyalım. Şimdi öbürünü.
Öbürü nerede? Burada.
Öbürü de babanın orada.
Durun bakalım.
İşte yenisine geçtik. İki tane büyük aldık arkadaşlar.
Evet, haklısın.
Şimdi bundan biraz dökelim. Bunlar nereye sığacak bilmiyorum.
Dök bakalım.
Anneciğim buraya pencerenin önüne koyacağız.
Dur şöyle yapayım. Şöyle siz dağıtın. Ben dökeyim. Kenarlara dağıtın.
Ben de büyükleri kırıyorum. Ben de büyükleri
Durun bakalım ne ekelim.
Şimdi ne yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Şu ikisini ektik. Biber ekelim.
Oo.
Nane kenarda olsun.
Nane erken büyürse büyütüyoruz onları belki.
Biber verelim hadi. Kıl biber.
Biberi şurayı.
Biraz daha doldursak olmaz mı toprak?
Durun bakayım şöyle bakayım.
Kubilay az kenara çekil. Süslüye bakalım. Süslünün yattığı yere bakın.
Balkonu betonla yapmışlar. Kızım nereye yaptın sen? Keşke anne çileği yapsaydık.
Tamam, çileği de yapacağız anneciğim. Çileği kenara mı yapalım?
İşte buraya.
Olacak mı? Şu an çileği açıyoruz.
Al bak.
Aç avucunu.
<laughs> Avucunu açıyor ver.
Hop.
<laughs> Poşette miymiş oğlum?
Bakalım bundan ne çıkacak. İyi.
Ne oldu?
Çok küçük. Bunun avuçlarını hiç koymayayım ben. Çünkü bunu kaybederseniz
Bakayım.
Avucuna koy da bir bakalım.
çileğin kenarlarında nokta nokta oluyor ya. Oradan küçük küçük parçacıkları tohumu onlarmış.
Bunu sen at oraya toprağa.
Evet, bunu ben atayım. Bu çok küçük.
Çileği yaptık.
Dur toprağa koyalım.
Çilek bu arkadaşlar. Evet.
Bakın.
Çileğin şunları.
Tohumu bunlar.
Minik minik.
Şu minik şeyleri.
Atıyorum.
Evet değil mi?
Durun bakayım şöyle.
Sonra pul biber.
Evet. O tatlı kıl biber değil mi anneciğim?
Naneyi ne yapacağız?
Nane de mis gibi kokar diye aldık.
Tamam, bunu buraya attık. Biber ondan sonra.
Bakın.
Gözüküyor mu nereye attın?
Bakın biz daha çok
Buraya attım böyle.
Hı, tamam.
arkadaşlar bakın biz 3 tane aloe vera yapıyoruz. 1, 2, 3.
Hı hı.
Bir tane gül besliyorduk ama Çiçek gülleri soldu. Böyle kaldı. Köye götüreceğiz. Büyüsün diye.
Evet, köydeki bahçeye gideceğiz.
Bunu da annem yeni meydandan almış.
Evet, o da çok büyüktü ama bir anda
Babam.
Bu da
soldu. Tekrardan çıktı.
Evet.
tatlı biber.
Şimdi tatlı kıl biber.
Evet.
Kıl bibere de benzemiyor.
Bilmem, fotoğrafı öyle diye aldım.
Kıl biber kıvırcık kıvırcık olur.
Aa, bunlar bize var.
Bakalım.
Bunlar bize var.
Tamam.
Aa, kırmızı ne kadar güzelmiş öyle.
Şuraya atıyorsunuz. Bak göstereyim. Şu bölgeden bu tarafa. Buraya kadar atabilirsiniz. Al.
Aa, kırmızı kırmızı çok güzel oldu.
Şöyle kenar hep aynı yere atma. O tarafa atmıyorsun. Bu tarafa.
Oralara atma oğlum, oralara başka yapacağız.
Bu tarafa atacaksın. Bak buradan buraya da nane ekeceğiz.
Daha ne var? Nanemiz var.
Şöyle kenarlara kenarlara ekin.
Çileklerin içine karıştırmayın.
Kenarlara. O çileğin içine atıyorsun. Ay Mina. Bir de oraya çilek ek. Şimdi
Biberleri eşim koydu çünkü çocuklar biraz taşırdılar.
Şuraya nane yapıyoruz.
Evet, oraya da naneyi koyalım. O nasıl?
Ablam da bunları.
bu da buymuş.
Sonra alırız. Aa, o ne öyle? Hiç gözükmüyor bile. Ay. İnşallah çıkar ya.
Küçük.
<laughs>
Bakayım baba minicik mi? Ay, görünmüyor bile ya. Burada sen yap.
Evet evet, onu da sen koy.
Şuraya şuraya. Çilek gibi minicik.
Dördü. Bunu yapacak bir de.
Yok, hepsini yaptık anneciğim, bitti.
Hepsini yaptık. Çok
Bak anne, şunları biz oynayalım mı oyuncak gibi?
Oynarsınız.
Abla şunları topa atma.
Tamam.
Oynarız.
Bunlar tohum mu hepsinin hepsi?
Kalsın. Evet. Sonra
Evet, tohum atma işlemi bitti. Sıra toprakta. Aymina, elini al toprağa kızım.
Niye ki?
Toprak faydalı. Elindeysin.
Durun şöyle o tarafa koyayım, oradan koyayım.
Bastırma oğlum, bastırma. Sadece toprağı üstüne koy.
Sadece siz üstüne atın.
Neden hepsinin üstünü kapatıyoruz ki anne?
Çünkü toprağın, tohumların köklenmesi lazım. O da toprağın içinde olur.
Üstünü kapatacağız. Sıcak sıcak.
Toprak atma işlemi bitince de şey olacak.
Kubilay karıştırmayacaksın. Karıştırmadan sadece atacaksın. Karıştırma.
Su koyacağız üstüne.
o toptu. Abla şuraya top.
Karıştırma.
Şu tarafı koymuyorlar. Şu tarafa da koysunlar.
Bu tarafa da koyun. Nanenin üzerine koymadınız.
Bu bitiyor valla. Ben sulayacağım.
Şimdi
Tamam.
Durun bakalım şöyle.
Arkadaşlar şimdi bunlara
Şimdi tohumları kapattık değil mi Aymina?
Evet.
Şimdi sulama işlemine geçiyoruz.
Evet, yapıştırmaları burada.
Evet, isimlerini de yazdık.
Biber yazıyor. Nane yazıyor. Çilek yazıyor. Salatalık yazıyor ve domates yazıyor.
Ben
Hafif hafif dökelim.
Ben de yok baba.
Yok, Şimdilik baban yapsın.
Siz çok dökerseniz çıkartırsınız o büyüyünce.
Her günkü sulamayı siz yaparsınız.
Tamam.
Bunları hepsi sulayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Ben size vereceğim. Siz su dökeceksiniz.
Bu tamam oldu.
Evet.
Elimizi koysak tamam değil.
Elin çamur olur, evet.
Bu zeytinler ne zaman olacak?
Bilmem. Kısa bir süre sonra olur herhalde.
Burada bir sürü patates var. Burada da bir sürü soğan var.
Burada da bir sürü tat var.
Evet.
Anne bak nasıl bir soğan. Yeşillikli.
Yeşermiş yeşil soğanı çıkmış onun.
Bana yeşil soğan mı?
Öbürüne biraz daha az koydun sanki su.
Bunu koyacağım.
Nerede? Evet, çek burada.
Tamam oldu yok.
Ne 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 ne.
Tamam.
Ne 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 ne.
Yavaş. Evet. Şu kısma koyduk.
Ne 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 ne.
Yerlerini aldılar. İnşallah en kısa zamanda büyürler.
Nohutumuz arkamdaydı.
Biz de meyvelerini yeriz. Büyüdüğünde tekrardan video çekeriz, değil mi?
Anne terlik bulursun.
Evet. Şimdi bir tane daha yapıyoruz zaten. Arkadaşlar burada nohut ekiyoruz.
Evet, ona da nohut ekecekler. Ama biz görüşmek üzere. Kapatıyoruz videoyu.
Bunu nasıl ektiğimizi de görün. Görüşürüz.